Asgari ücretle çalışanlara bin T L ek ödeme müjdesi verildi. Cumhurbaşkanı seçim vaadi olarak duyurdu. Nisan, Mayıs ve Haziran aylarında asgari ücret dokuz bin beş yüz T L olarak ödenecek. Milyonlarca asgari ücretle çalışana zam erken geldi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın seçim vaatleri devam ederken asgari ücretle çalışanları sevinçten çılgına çevirecek yeni bir gelişme daha yaşandı. Asgari ücretliler için bin T L ek ödeme müjdesi verildi. Nisan, Mayıs, Haziran aylarında asgari ücrete ek bin T L ısınma yardımı ödenecek. Asgari ücretliler bin T L ısınma yardımıyla birlikte dokuz bin beş yüz T L maaş almış olacak. Yani Temmuz zammı öncesi asgari ücretliye sürpriz zam geldi. Asgari ücret zammı konusu konuşulmaya devam ederken Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan erken zam müjdesi geldi. Hatta bir yandan yeni asgari ücretin on iki bin T L olacağı konuşulurken bir yandan da ek ödemeler gündemden düşmüyor. Asgari ücretli çalışanlar için Nisan, Mayıs, Haziran aylarında ek ödeme bombası patladı. Asgari ücretlilere üç ay boyunca bin T L maaş alarak ödeme verilecek.
Böylece
Asgari ücret dokuz bin beş yüz T L olarak yatacak.
yani üç ay boyunca
Asgari ücret aslında zamlı olarak ödenecek. Milyonlarca çalışan haberi alınca sevinçten çıldırdı. Temmuz zammı öncesi asgari ücretli çalışanlara ek zam müjdesi erken verildi. Asgari ücret
C R E T L I E bin T L M A aşağı ek ödeme.
yedi milyondan fazla asgari ücretle çalışan Temmuz ayında maaşlarına gelecek olan zamma merakla bekliyor ve yakından takip ediyor. Asgari ücret zammı son dakika gelişmeleri her geçen gün daha da heyecanla takip ediliyor. Milyonlarca çalışana müjde bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan geldi. Asgari ücretliler için üç ay boyunca ek ödeme gündemde. Maaşa ek bin T L ödeme asgari ücretlilerin hesaplarına yatacak. Çalışanların Nisan, Mayıs, Haziran aylarında maaşlarını dokuz bin beş yüz T L olarak alacak. Milyonlarca çalışanın hesabına yatacak olan bin T L ek ödeme aslında ısınma yardımı olarak işverenler tarafından veriliyor. Kasım ayında başlayan bu uygulama Haziran sonuna kadar devam edecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan daha önce de Temmuz ayında zaten asgari ücrete ara zam yapılacağını açıklamıştı. Asgari ücret on iki bin T L'ye yükselecek iddiası. Kulislerde dolaşan diğer bir iddia ise asgari ücrete Temmuz'da gelecek ara zam oranı. İddiaya göre asgari ücrete üç bin beş yüz T L zam gelecek. Yani bu zamla birlikte yeni asgari ücret on iki bin T L olacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın seçim öncesinde bu müjdeyi vermesi bekleniyor. Ancak zam bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihinden itibaren geçerli kabul edilecek. Erdoğan seçim vaadi olarak asgari ücret zammı sözünü vermek istiyor, bu konuda da kurmaylarına talimat verdiği öne sürülüyor.
Bayram
Öncesi ya da bayramdan bir hafta sonra yapılacak olan kabine toplantısında asgari ücret zammı kararı çıkacak.
konuyla ilgili de millet.
Sesleniş konuşmasında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın detayları aktarması bekleniyor.